Burası evin salonu, arka taraf.
Aa, burayı boşaltmış bak ya.
Nereyi boşaltmış?
Burada hani bölmüşte vardı ya bir sürü bir şeyler.
He?
Onları boşaltmış baksana mutfağa. Şöyle bir şeyler doluydu ya. Ay, çok güzel oldu valla. Aferin. Burada çok güzel oldu. İyi yaptılar.
Burası
Çok güzel oldu valla.
küçük oda, mutfak.
Ay harika oldu maşallah.
Malzeme var, her şey var. Şimdi usta yok. Usta.
Oo, burada dolu.
Evet. Burada ne vardı dedin sen?
Orada hani bir sürü bir şeyler vardı ya, onları almışlar dışarı.
Orayı boşalttı. Bu düzülü ev burası. Şimdilik. Pekmez kepçesi de burada. Ya. O demirlerle asıldım masıldım, bir tane incir alabildim.
Ye ye sen ye.
Onu da ben yemeyeceğim.
Ye ye ye.
Sana şey yaptım. Ben çünkü
Kötü olmuş ama. Şey olmuş ya yağmur.
uzaktakiler yağmur yağdı.
Hı hı.
Kapıyı sökmüş, yeniden takmış herhalde, biraz terazi üstünde değildi ya.
Eğri duruyor diyordum. İyi iyi, hepsi çok güzel oldu maşallah. Bak ev şimdi kutu gibi bir ev oldu ha.
Ya güzel oldu canım.
Aha.
Tavanda yükselince. Ama şimdi o sıvayı da yaparlarsa. Ne yapıyorsun? Lan oraları ıslarsın.
Islanma.
Mutfak burada.
Elim şey oldu. Ha, oradan akıyor değil mi?
Güldane.
Ha.
E daha sen mutfağı unuttun mu? Mutfak mı burada?
Elim yapışık gibi oldu, az bir su suyu.
Ha. Tamam. İyi. İyi, iyi vallahi ev. Burada çok güzel oldu. <clears throat> Şuraya kuzineyi kuracak ya şimdi. Buraya kuzineyi kuracak. Şuraya kuzineyi kuracak. Şuraya portmantoyu koyacağım. Bir de şuraya buraya. Kuzineyi içeri koy diyormuş. İşte kuzineyi koysa bile her yer kapı bak. Buraya hiçbir şey konmaz. Sadece şuraya bir oturma grubu konur. Buraya bir şey konmaz ki. Her yer kapı.
Al.
Kapat olsun.
Görüyorsun böyle. Ne kadar şey.
Kapat, yeniden başla.
Ha.
Hı hı.
Ha. Bir şey demedik.
Daha ne diyeceğim?
Ben.